Yüksek tutuş. Dön. Araç bir.
Diyarbakır İl Jandarma Komutanlığınca yapılan istihbari çalışmalar sonucu Lice ilçesinde dokuz yüz elli personel altmış üç operasyonel timin icra ettiği operasyonda terör sığınakları ve içinde çıkan uyuşturucu maddeleriyle yaşam malzemeleri imha edildi. on bir on iki Kasım tarihinde icra edilen Şehit Jandarma Uzman Çavuş Erkan Sakal iki operasyon çerçevesinde ilçenin Saydamlı ve Akçabudak mahallelerinde sözde Serhab'ın ana barınma alanı, terörle mücadele, istihbarat, kaçakçılık ve organize suçlarla komando ve jandarma özel harekatı birliklerince dokuz yüz elli personel, altmış üç operasyonel tim, eğitimli bomba ve uyuşturucu arama köpekleriyle operasyona çıktı. Operasyonda beş adet sığınak, iki adet on iki kilogram mutfak tüpü, iki adet iki kilogram piknik tüpü, bir adet termal kıyafet, dokuz adet pil bloğu, bir çift ayakkabı, bir adet kilim, bir adet battaniye, bir adet yatak, bir adet tıraş makinesi, bir adet jelikan, bir adet iki gözlü ocak, üç adet tencere, bir adet tava, üç adet kaşık, bir adet çaydanlık, altı adet bardak, son kullanma tarihi iki bin yirmi iki olan on üç kilo peynir, bir kilo kaşar peyniri, üç kilo reçel, üç kilo zeytin, bir kilo küp şeker, bir kilo çay, bir adet peynir kutusu, bir adet konserve kutusu, bir ton on yedi kilo kubar esrar, iki yüz elli yedi kilo toz esrar, üç kilo toz esrar maddesi B T Ö mensuplarına ait sığınakta ele geçirildi. on beş kilo esrar tohumu ve öte yandan timlerin aralıksız faaliyetlerinde geçtiğimiz hafta tespit edilen el yapımı patlayıcı kontrollü bir şekilde imha edildi.